Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Lamborghini caramba. This is made in Italia. Lifestyle la vida loca. Tüm babalar da burada. Seyfici kızlar etrafta. Kop kop story de abla. Ya ya. International lady. Dance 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 very crazy. Bugün de benimsin baby. Salla salla Rihanna. Çok güzel çikolata. Yalla yalla habibi. Yalla yalla habibi.
Aa, aşkım bebeğim. Ula ula tadı zamır. Ben ben seni çok seviyorum.
İşli bili bili.
Rihanna. Çikolata. Rihanna.